Hasılanın %50'sini 26 aile kullanıyor.
Koronavirüs salgın sürecinin reel sektör üzerindeki en görünür etkilerinden biri muhakkak firmaların likit ve nakit ihtiyaçlarının artış kaydetmesi oldu diyen MÜSİAD Alanya Şube Başkanı Mustafa Durusoy, bu minvalde ekonomi yönetimi tarafından alınan tedbir ve teşvikler çerçevesinde firmalarımızın nakit akışının korunmasına yönelik çok önemli adımlar atılmıştır. Kredi Garanti Fonu'nun kefalet kapasitesinin iki katına çıkarılmasının yanı sıra kamu bankaları öncülüğünde açıklanan işe devam kredi desteği reel sektöre can suyu olmuştur. Ayrıca Türkiye Bankalar Birliği tarafından kamu bankalarımızın yanında özel bankaların da katılabileceği ekonomik istikrar kalkanı kredi desteği açıklanmıştı. Konuya ilişkin bizim de beklentimiz kamu bankalarının sağladığı kolaylıkların yanında elbette özel bankalarımızın da ellerini taşın altına koymasıdır. Zira bu zorlu süreçten ancak kamuya da özel ayrımı olmaksızın eşgüdümlü çalışarak ve birlikte hareket ederek çıkabiliriz. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu'nun bankalara göndermiş olduğu talimatları destekliyor ve bu süreçte bütün bankalarımızın başta KOBİ'lerimiz olmak üzere finansmana ihtiyaç duyan bütün işletmelerimize desteklerini esirgemeyeceğine inanıyoruz diyerek desteklemelerin hayata geçirilmesini istedi.
Çok adaletsiz bir dünyada yaşıyoruz. Tabii biz Müslümanlar olarak bu işin şuurunda daha fazla çalışıp, daha fazla üretip, yani Meksika'daki, Güney Afrika'daki, Nijerya'daki çocuğun, Filistin'deki çocuğun, Yemen'deki çocuğun da açlığının esasında bizim problemimiz olduğunu hepimiz biliyoruz. Ve bu gayede daha fazla çalışmamız lazım.